Murat Yetkin, 13 Temmuz 2021, Yetkin Report. Bahçeli, AK Parti ile aramızda çatlak yok diyor ama... Diyarbakır'da AK Partililerin Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı "Bıji Serok Erdoğan" sloganıyla karşılaması belli ki müttefiki MHP lideri Devlet Bahçeli'yi çok rahatsız etmiş. Serok Ahmet diyerek yasa dışı PKK ile yakınlığını ima ettiği Gelecek Partisi lideri Ahmet Davutoğlu'nun şimdi ne diyeceksin diye sorması belli ki daha da rahatsız etmiş. Meclis grup toplantısında onun serokluğu diyor Davutoğlu'na hitaben, bölücülüğün umududur, terör örgütünün taltifidir, Türkiye'nin temellerini dinamitlemenin şifresidir. Oysa Erdoğan'ın serokluğu Bahçeli'ye göre Kuvayi Milliye'yi temsil eden Cumhur İttifakı'nın ruhu. Bu vesileyle Cumhur İttifakı'nda çatlak yok ve dimdik ayaktayız diye iman tazeliyor. Kürt kardeşlerimiz söylemini de araya ekliyor. Çatlak konusuna gelmeden önce şunu söylemesem olmaz. Bahçeli sayesinde meclis çatısı altında Türkiye'nin ortak kültürünün önemli parçası olan Kürtçe daha çok telaffuz edilir oldu. Bu kadarını ne Leyla Zana ne Selahattin Demirtaş başarabilmişti. Gelelim çatlak meselesine. Bahçeli'nin AK Parti ile MHP arasında çatlak olmadığını söylerken daha dikkatli olmasında yarar var. Çünkü şu ara AK Parti cenahında olan bitenle arasında çatlak olmaması MHP ve ülküleri açısından pek tercih edilir olmayabilir. Anketlerde MHP oy tabanındaki erimenin devam ettiğinin görülmesi AK Parti ile arasında özellikle parasal konularda biraz çatlak olsa fena olmayacağını gösteriyor sanki. Bahçeli ve MHP AK Parti'ye kefil olur mu? Örneğin israf konularında çatlak yok mu? Durumunun aileden iyi olmasına rağmen şatafatlı yaşamamakla övünen Bahçeli, makam ve para gören her kademeden çoğu AK Partilinin, kimileri ilk önce eşlerinden boşanmayla başlayarak bir zamanlar kınadıkları lüks yaşam tarzıyla övünmeleriyle arasında mesafe görmüyor mu örneğin? Bahçeli başbakan yardımcısı iken birbiri ardına dikilen saraylara, özel uçaklara mı ihtiyaç duyuyordu devleti yönetmek için? Bahçeli o zaman kardeşinin inşaat işleri nedeniyle sağ kolu Bayındırlık Bakanı Koray Aydın'ı istifaya zorlamıştı. Şimdi dünyanın en çok kamu ihalesi alan ilk 10 şirketinden 5'i Türkiye'de. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev bile şaka yollu onlardan şikayetçi. Bugün bu tabloya göz yumarken, çatlak yok derken çelişkiye düşmüş olmuyor mu? AK Parti'nin ortaya çıkardığı yeni mutlu azınlıkla çoğu MHP seçmeni geçim sıkıntısındayken ak elitlerin 3 maaş 5 maaş saltanatıyla yaşamasına ne diyor Bahçeli? Artık İstanbul, Ankara ve diğer büyükşehir belediyelerindeki arpalıklar tükendiği için AK Partililerin liyakata bakılmadan devlet bağlantılı kurumların yönetim kurullarına maaş ve sadakat için doldurulmasına ne diyor acaba? Yoksa her çatlak çıktığında idarede, emniyette, yargıda, sağlıkta ve diğer devlet dairelerinde MHP'li ya da MHP eğilimlilerin sayısının biraz daha artırılması tavizi ona yetiyor mu?
Sedat Peker videolarıyla ortaya saçılan iddiaların hedefindeki İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'ya AK Partililerden çok MHP liderinin sahip çıkması daha dünün haberi. Sağlık Bakanlığı'nda Fethullahçılar ve Fethullahçı damgası yiyenler atıldıktan sonra menzil tarikatından olanlarla beraber MHP'lilerin ağırlığı arttı. Bahçeli onlar vasıtasıyla haber almıyor mu? Covid-19 salgınındaki gerçek tablonun Erdoğan'ın açıklanmasına izin verdiğinden çok daha vahim olduğunu? Hazinede maliyedeki ülküdaşları üzerinden, TÜİK'teki bağlantıları üzerinden bilmiyor mu devlet kasasının, enflasyonun, işsizliğin aslında ne durumda olduğunu? Dış politikada düne kadar Kızıl Çin'in Doğu Türkistan mezaliminden söz eden Bahçeli, ne oldu da Uygur Türklerinin insan hakları konusunu AK Parti ve Vatan Partisi gibi emperyalizmin oyunu görmeye başladı? Doğruya doğru Avrupa Birliği ve özgürlükler odaklı demokrasi konusundaki karşıt tutumu hiç değişmedi. Ama örneğin Türk askerinin Amerika tarafından bile bile lades der gibi Taliban'a karşı Afganistan nöbetine çağrılmasına ne diyecek konu Türkiye Büyük Millet Meclisi oylamasına gelirse? Bence bu konularda çatlak yok derken bir kere daha düşünmesinde fayda var Bahçeli'nin. Hep söylüyorum ve söylediğim için eleştiri alıyorum. Bahçeli Türk siyasetinde yaşayan en usta taktikçidir diye. Bu sadece Doğu Perinçek'ten sonra en kıdemli siyasi parti liderinin Bahçeli olması nedeniyle değil, şu anda bütün anketlerde %10'un altında görülen MHP oy oranına rağmen Bahçeli fiilen bir koalisyon ortağı gibi ama koalisyon ortağı gibi sorumluluğa ortak olmadan AK Parti'nin kağıt üzerinde tek başına kullandığı yetkiye ortak olarak devlet yönetiminde. Yani aslında devletin başına devlet gelecek sloganı gerçek oldu ama AK Parti oylarıyla ve Bahçeli'nin usta taktikçiliği sayesinde. Bahçeli'nin partili cumhurbaşkanlığı yanlış demesiyle Erdoğan'la %50+1 koşulu şartıyla partili cumhurbaşkanına cevaz vermesi arasında çok süre yoktur. Karşılığında Erdoğan'ı siyaseten kendisine ve MHP'ye bağımlı hale getirmiştir. Bugün de Kürt oylarına fena halde ihtiyaç duyan Erdoğan'ın MHP'den kurtulma manevralarına karşı yeni anayasa yoluyla Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminde ki Bahçeli'nin Türk tipi başkanlık tanımı daha doğrudur, kurumsallaşma istemektedir. Bu ittifakın arada gerçekten çatlak bulunmayan özelliği düşman üreterek devamını sağlama eğilimidir. Gerçek düşman bulunmadığı zamanlarda da kimi zaman ustalık, kimi zaman kurnazlık, kimi zaman da rakiplerinin hatalarıyla düşman üretimi Cumhur İttifakı için yaşamsal önemde. Örneğin Bahçeli artık CHP, İYİ, HDP ittifakından açıkça söz etmeye başladı. Gelecek ve Deva partilerini de o paranteze alıyor. Avrupa Birliği'ni de başka milliyetçi tabanın kulağını okşayacak kim varsa onları da. Saadet konusunda temkinli, Erdoğan'a manevra alanı bırakmak için. Bütün bunlar Bahçeli'nin taktik envanterinde bir yere sahip. Ama şu çatlak yok türünden ne yapıyorsak beraberiz anlamına gelecek söylemde ısrarı bırakmasında kendi bakımından fayda olabilir. Bakarsınız doğru olduğunu sanan da çıkar.